Ben GAZİ EFE. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yanımda hiç kimse yok. Ha. P U B G oynuyorum ben şu an, eski P U B G'yi yükledim arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar sağ olun derece. Yer abi, ben şuraya gideyim. Bunlar beni yer. O yüzden şu çatıya ineyim.
Anne bak.
Şuradan hemen şey bulurum.
Anne.
Şuraya geleyim.
Hadi.
Tamam. Buradan silah buldum arkadaşlar. Çok da onların şimdi
Yapamam. Olmaz öyle, düşer.
şimdi hepsini şey yapacağız. Keleş buldum.
Yallah. Sen yallaksın.
Keleş buldum. Keleş buldum arkadaşlar. Keleş güzel. Ok almama gerek yok. Hmm, sıkma.
Anne olmam ne ya?
Oğlum geldim kanka, geldim. Öldün lan.
Artık buldu. Hocam düşmez.
Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Hadi.
Şurada adam var.
Hadi.
Adamlar geliyor.
Anne. Anne.
Bir tane adam var.
Ya anne.
Lan amına kodumun.
Anne bana. Bak seni konuşayım Bu konu.
Öpüyor arkadaşlar. Yine öldük.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar öldük. Vurma lan, vurma. Lütfen vurma. Hop hop. Ya vurma vurma vurma. Vurma da vurma. Lütfen vurma lütfen. Ananı satacağım. Ananı sat. Ananı. Oğlum bekleyin lan. Hepinizi evinize bombalayacağım. Arkadaşlar bunların evlerinde bombalayacağım. Arkadaşlar bu arada ben kendimi gözükmüyorum arkadaşlar. Yüzümü gözükmüyorum çünkü çok paralı. Yüzümü gözükmesi için siz like atın, ben para kazanayım, o yüzden yüzümü gözüktürebilirim yani. Siz de bu videoya like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum.
Allah Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar oyunumuzu başlamadan önce bu video on bin like gelsin. Gücünüzü gösterin. Ben
Allah Allah
ben kaç gündür video atamadım arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Çünkü babaannem orada bir gece kaldım. O yüzden size de şey olur.
Abi bak ne yaptı?
Ha git. Video çekelim git. Arkadaşlar bu video on bin like gelsin. Tam tamına on bin like gelsin. Bakın on bin like diyorum gelmiyor. otuz bin like atmışsınız. Sağ olsun. Ama bu çok az. Fazla değil.